Selamün aleyküm. Birazdan ALTINTAŞ ANADOLU İMAM HATİP LİSESİ Matematik Teknoloji Fikir ve Sanat Kulübü'nün hazırlamış olduğu yabancı karşıtlığını konu alan animasyon filmini izleyeceksiniz.
Selamün aleyküm.
Hayret bir şey ya. Bir bu eksikti. Kim bilir hangi ülkeden geldi. Mahvettiniz ülkeyi. Şuna bak. Bir de utanmadan yanıma oturuyor. Bıktım artık sizden. Bir şu kılık kıyafetine bakın. Hem de bu çağda. Bir an önce çekip gitseniz de kurtulsak sizden. Sizin yüzünüzden sokakta gezemez olduk.
Buyurun beyefendi, doktor bey sizi bekliyor.
Teşekkür ederim.
Size çok güzel bir haberim var Cihangir Bey, kızınıza uygun ilik bulundu.
İnanamıyorum, nasıl yani? Kızım kurtulacak mı? Yıllardır hep bu anı bekledim ben.
Bağışçınızın adı Amir Bey, teşekkür etmek ister misiniz?
Elbette doktor bey. Kızım kurtulacak ya. Bırakın teşekkür etmeyi, canımı bile veririm. Amir Bey, size ne kadar teşekkür etsem az. Sayenizde kızımın hayatı kurtulacak.
Çok geçmiş olsun. Siz Nil'in babası Cihangir Bey olmalısınız. Fakat ben Amir'in arkadaşıyım. Amir? Bakın işte orada.
Aman Allah'ım, ben ne yaptım?